Neyse ikinci sezonda daha dikkatli olurlar kanka.
İ- İkinci sezonu izleyin. <laughs>
Severim. Witcher üçü ise ayrı bir severim. Bu oyunları ortaya çıkaran firmayı da bu zamana kadar hep takdir ettim. Onu
Ya abi yeter Enis abi, kaç tane Witcher üç videosu oldu ya?
da sevdim yani. Kim o firma? C D Projekt Red.
Kaçıncı bu Witcher üç ya?
Neden bu firmayı takdir ettim? Çünkü hem sıfırdan yüze çok hızlı çıktılar. Büyük başarı. Hem de Türkiye tarafına iyi fiyat uyguladılar. Türkçe altyazı getirdiler. Yani bizi önemsediler. Daha ne olsun abi? Geçen sene yine bu firmanın yaptığı Cyberpunk iki bin yetmiş yedi büyük bir patlamayla krizde
Cyberpunk'a ne oldu lan? Düzelttiler mi F P S olayını falan Cyberpunk'ta?
Yok.
Ha- hayvan gibi
Aynen kanka.
Hala aynı ha, hala aynı bok mu Cyberpunk?
update alıyor hala ya.
Oyun kuru.
Cyberpunk büyük balon çıktı kanka.
Aga be. Neyse En- Enis abimin diyeceği bir şeyler vardır.
çıkmasaydı onlara olan sevgim hala daha tam gaz devam ederdi. Fakat Cyberpunk iki bin yetmiş yedi güvenimizi zedeledi, bizi üzdü
Bak.
<laughs>
be. Tüm bu olaylı durumlara rağmen yine de C D Projekt Red hem ticari anlamda hem de isim anlamında oyun dünyasının en çok kazanan on firmasından biri. Peki bu firmanın hikayesini biliyor muyuz? Aslında biz Türkiye'dekine çok benzer bir oyun kültüründen çıktığını biliyor muyuz bu firmanın?
Aa harbiden bilmiyoruz ha.
Acayip değişik bir hikayeleri var ha. Gelin bir dinleyelim. Vallahi baya fantastik bir hikaye. Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz. Bölüm bir.
Hoş bulduk abi.
İmkansızlıklar. C D Projekt Red Polonya kökenli
Oğlum Enis abinin şu videoları bir tek beni mi sarıyor ya kanka var ya. Bazen yayın dışı da izliyorum şu videoları.
Herkes var oğlum.
Böyle oyun dünyasındaki şirketlerin yaptığı orospuluklar mı dersin?
Ey.
Batış hikayeleri mi dersin? Kazanç hikayeleri mi dersin? Ee, haksızlıklar, büyük kazançlar, terbiyesizlikler hepsi burada bu kanalda.
Bura boş yapma da izle şu videonu ya.
Enis Kirazoğlu resmi kanal.
Pislik herif.
Ama yeni introsu.
bir firma. O yüzden biz de Polonya'nın biraz geçmişine gideceğiz.
Öldü amına.
seksenli yılların Polonya'sına gideceğiz. İkinci Dünya Savaşı sonrası kutuplaşan dünyada sosyalist bir rejimle ilerleyen bir ülke Polonya o zamanlar. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında dünyaya gelen Marcin Iwinski de bu ülkede
Aynen öyle.
Köpekler de yazsın, kediler de yazsın.
gençliğini geçiren bir dima ve bilgisayar oyunlarına, teknolojik ürünlere meraklı bir genç Marcin.
Hello.
Ancak bulunduğu ülke mevcut yapısı sebebiyle ithal ürünleri kolay kolay bulabileceğiniz bir yer değil. Yani ülkeye böyle batıdan teknoloji akmıyor. seksenler Polonya'sında bilgisayarlara ve bilgisayar oyunlarına erişmek çok zorlayıcı bir iş. Neyse ki bu genç Marcin'in babası bir belgesel yönetmeni ve batıya çokça seyahat edebilen bir adam. Bir gün Avrupa'da çalıştığı bir çekimin ardından oğluna Z X Spectrum adlı bir bilgisayar getirince bizim Marcin de bilgisayarla gerçek anlamda ilk kez tanışıyor. Tabi Spectrum sahibi olmak başlı başına oyun oynayabileceğiniz anlamına gelmiyor.
Haydi bakalım.
Oyun işini de çözmeniz lazım. Çünkü o dönemde Polonya'da resmi bir şekilde oyun satın almak imkansız. Evde Spectrum var ama hani oyun var mı dersen o yok. Dönemin Polonyalı gençleri de bu konudan mağdur oldukları için kendilerince bir çözüm buluyorlar. Polonyalı oyuncular bizim bit pazarlarını andıran pazar yerlerinde bir şekilde elde edebildikleri oyunları birbirleriyle takaslıyorlar. Bu sayede orada bir oyun ekosistemi yaratıyorlar. En başta bu takas işi böyle küçük ölçekli başlıyor ama zamanla büyüyerek ortalama
Ha.
Ya dolar gene amına.
otuz kırk bin oyuncunun faydalanabileceği bir alana dönüşüyor. Tabi bu takas işi dışında bir de oyun kopyalama durumu var. Yeni oyunlara da erişmek lazım. Onları da kopyalamayla çözüyorlar. O dönemde oyunlar kasetten oynandığı için bu tarz yazılımları böyle kasete kaydederek kopyalama kültürü de gelişmiş oyuncular arasında. Hatta ve hatta Polonya'da radyo yayınları üzerinden bildiğiniz böyle bayağı radyo yayınları üzerinden kopyalama yapılıyor.
Bak.
Nasıl mı abi? Bak olay şöyle işliyor. Akşam sekizde duyuru yapıyorlar, tamam mı? Akşam sekizde radyoda oyun duyuracağız. Oyun kopyalayabileceksiniz diye. Siz de akşam sekizde eve geliyorsunuz, radyonuzu açıyorsunuz. Radyodan bir ses geliyor böyle. Bip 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 falan diye. Bu sesi eş zamanlı olarak boş kasetinize kaydediyorsunuz. Bu sayede de kopyalama işleminiz bitmiş oluyor. İşte genç Marcin de bu yöntemler vasıtasıyla pek çok oyuna erişim kazanıyor.
Oha!
Oyuncu kültürüne, oyun kültürüne hakim oluyor.
O neymiş lan öyle?
Üniversite dönemlerinde de oyunlarla haşır neşir olan Marcin bu pazar alanlarına takıldıkça takılıyor. Orada insanlarla tanışıyor, ortamlar yapıyor, oyun dergileri alıyor, onlara bakıyor. Tam anlamıyla yani oyunla yatıp oyunla kalkıyor ve bir şekilde bu oyun işinden para kazanmanın hayalini kuruyor.
Korsancı çaka.
İşte yine o günlerden birinde Marcin'in aldığı bir oyun dergisi hayatını büyük oranda değiştiriyor. Bölüm iki. Esnaf Adam Marcin. Marcin'in gördüğü bu derginin adı Your Sinclair. Oyunlar üzerine haberler, bilgiler hazırlayan bu dergide bir ilan gözüne çarpıyor Marcin'in. Yunanistan'da yaşayan bir oyuncu oyun takaslamak isteyen oyuncuların kendisine ulaşması için ilan vermiş dergiye. İlanda da şöyle yazıyor. Eğer oyun takaslamak istiyorsanız bana bir liste gönderin. Aslında bu ilan Yunanistan'da yaşayan diğer oyuncular için verilmiş bir ilan ama Marcin bir şekilde dergiyi alıp görünce diyor ki ben bir şansımı deneyeyim. Polonya'dan da olsa ben bu adama bir ulaşayım. Adama ulaşmak için bir mektup kaleme alıyor. Mektup içerisinde istediği oyunların listesini yazıyor. Kendisi de takasta kullanmak istediği oyunları mektubun yanına koyuyor ve postalıyor bunu Yunanistan'a.
Çok iyi lan.
Tabii çok bir beklentisi yok. Geri dönüş olup olmayacağını bilmiyor. Gönderdiği büyük ihtimalle mektubu da postayı da unutuyordur yani. Ancak posta gönderiminden iki hafta sonra Marcin'in evine Yunanistan'dan bir mektup geliyor. Mektupla beraber de yeni kasetler. Polonya'da oyunlara ulaşmak için büyük güçlükler çeken bu adama hiç tanımadığı bir oyuncu aralarında ülkeler olmasına rağmen yeni oyunlar gönderiyor. Üstelik işin daha güzel tarafı gönderdiği oyunların birçoğu Polonya'ya henüz gelmeyen oyunlar. Düşünün abi, hani elinizde oyunlar var bir anda böyle bir yerden bulmuşsunuz ve onlar ülkede başka kimse de yok.
Oha!
Ne yaparsınız? Ben büyük ihtimalle oturur önce bir oynarım. Marcin de oturup oynamış olabilir yani önce.
Satarım.
Ama bizim için önemli olan kısmı şu: Marcin bu Yunanistan'dan getirdiği oyunları pazarda satmaya başlıyor.
Satarım.
Kendisinin sattığı ilk oyunda bin dokuz yüz seksen sekiz yapımı Target Renegade. Marcin bu sayede ister istemez kendini bir ticaret hayatının içerisinde buluyor.
Satarım.
Yunanistan'daki oyun arkadaşıyla kaset alışverişi yapıyor. Oradan gelen mis gibi oyun kasetlerini de pazarda satıyor. Bu sayede para yaptıkça yapıyor. Zaman ilerledikçe Marcin'in elindeki imkanlar da artıyor. Mektuplaşarak kazandığı parayla bir modem satın alarak internet bağlantısı sağlıyor kendisine. Bu o dönemin Polonya'sı için bayağı lüks bir durum.
Oy.
Bu internet sayesinde Marcin internetten bazı ağlara girerek korsan oyun indirmeyi de başarıyor. Bu indirdiklerini kendisi kasete doldurup o küçük oyuncu pazarı dediğim yerde satıyor. Tam Türkiye'den böyle hani bizim jenerasyonun alışık olduğu o tezgahta korsan oyun satma kültürünü aslında sıfırdan birebir inşa ediyor adam. Tabii şimdi bunları dinlerken aklınızda bir soru canlanabilir.
Çok iyi lan hikaye.
Bu olay yasa dışı değil mi diye düşünebilirsiniz. Çok da normal bir soru olur bu fakat değil. Aslında yasa dışı bir durum yok ortada. Dediğim gibi dönemin Polonya'sı sosyalist bir ülke ve telif hakkı adlı kavram kanunda henüz yer almıyor. Teknik olarak Marcin'in yaptığı hiçbir şeyin Polonya kanunlarına göre yasa dışı bir durumu yok. Dışarıdan oyun getirip onu bir şekilde satıyor olması hani kanunen işte illegal bir şey olabilir. Fakat hani oyun özelinde, oyun korsan oyun satma özelinde bir kanun yok yani. Ha dışarıdan işte atıyorum vazo getirip satmışsın, ha kaset getirip satmışsın.
Ha, daha hiçbir şey yok.
İkisi de aynı derecede yasa dışıdır. Zaten Marcin iş yaptığı süre boyunca hiçbir kamu kurumuyla da karşı karşıya kalmadan her hafta en yeni korsan oyunları böyle kasetlere falan disketlere doldurup satıyor yani. Dışarıya kapalı bir ülkede yaşayan bir öğrenciye göre muhteşem paralar kazanıyor. Fakat yıllar geçiyor, teknoloji gelişiyor, işte disket dedik kasetten sonra geliyor.
Bu kasetlerin, disketlerin de bir noktada sonu gelmeye başlıyor. Keza doksanlı yılların başında bugün hepimizin aşina olduğu C D'ler piyasayı ele geçirmeye başlıyor. Artık devir C D devri.
Tabi. Tabi.
Dönemin yaygın depolama birimi olan disketlerden neredeyse dört yüz kat, dört yüz kat daha fazla veri taşıyabilmeleri sebebiyle bu C D'ler gözde hale gelmeye başlıyorlar. Marcin'in de bu C D furyasından bir başka tezgahta oyun satan arkadaşı sayesinde haberi oluyor.
Tabi.
Michal Kicinski isimli arkadaşı Marcin'e oğlum gidelim şu C D-ROM'lara bir bakalım diyor. Marcin de bakalım bakmasına diyor ama alet pahalı. Dönemin Polonya'sı için neredeyse bir aylık maaştan daha fazla fiyat etiketi var bu C D-ROM'un. Ne yapacağız diyor Marcin. Ne mi yapacaklar? Güzel bir şey yapacaklar. Bölüm üç. Ortaklık. bin dokuz yüz doksanlı yılların başında izledik ya.
Çok heyecanlı. Koç biraz yedinci nokta olsun kanks.
Malumunuz o yıllarda Sovyetler Birliği artık dağılmış durumda. Polonya yavaş yavaş Avrupa'ya entegre olma sürecine giriyor ve bunun için gerekli hukuki düzenlemeleri de yapmaya başlıyor. Bu düzenlemenin bir ayağı da korsancılıkla alakalı. Yeni düzenleme ile birlikte artık Polonya'da korsan oyun satmak yasa dışı hale geliyor. Çünkü telif hakkı artık kanunla manunla düzenlenmiş durumda. Fakat bu değişiklik pratikte pek bir şey değiştirmiyor aslında. İnsanlar korsan oyun alımına da satımına da devam ediyor. Hükümetin de bir numaralı gündemi bu olmadığı için olay sadece yasada değişmiş oluyor. Aslında Türkiye'de uzun bir süredir öyleydi yani. Yani korsan yasak ama herkes neyin nerede satıldığını biliyordu. Neyin ne olduğunu da biliyordu yani.
Tabi canım.
Hani iki binli yıllarda bizde de öyleydi. Polonya'da benzer bir durum yani. Hani yasak eyvallah, hani Avrupa'ya entegre olacağız, yasakladık biz korsanı. Ama pratikte tamam oğlum işte yani alan satan takılıyor. Ancak Marcin bu değişikliklerle beraber işlerin bir noktadan sonra patlayabileceğini düşündüğü için kendisini güvenceye almak istiyor.
Tabi. Ben yanlış bilmiyorsam Türkiye'de hala öyle.
C D-ROM'larda gelecek olduğunu gören, ona bunu söyleyen Mihal ile birlikte bu işlere dalmak istiyorlar.
Bir şey değişmedi yani.
Herkesin bir C D-ROM olur, bir C D işine girelim diyorlar. Maliyet de kurtarması adına Mihal ile bir ortaklığa imzayı basıyorlar. İşleri daha da resmileştirmek için ilk yapacakları şey de bir şirket kurmak. Öyle illegal satış yok. Artık şirket olacak. Bu şirkette de kaset üzerine değil C D üzerine eğilecekler. O yüzden de şirketin ismini C D Projekt yapıyorlar. Bugünlerde adını çok iyi bildiğimiz C D Projekt isminin çıkışı bu yani.
Oy.
İki korsan oyun satan adamın işleri yasallaştırma projesinin bir parçası bu. Adı üzerinde işte C D projesi. Şirket kuruldu diyorum ama öyle şirket kuruldu diye büyük bir şey beklemeyin. Şirketin bir sermayesi falan yok. İki tane esnaf genç adam bunlar yani. C D Projekt'in bu işlere başladığında sermayesi bir tane bilgisayar ve iki bin dolar. Hatta çalışacakları ofise de paraları yetmediği için bir arkadaşlarından rica ediyorlar. Onun ortamında ücretsiz bir şekilde ofiste çalışıyorlar. Sistemi kurduktan sonra da yaptıkları ilk iş dışarıdan yasal yöntemlerle oyun getirmek oluyor. Ama tabii öyle gidip de E A ile anlaşamazsın. Merhaba Electronic Arts, biz Polonya'da iki arkadaş şirket kurduk. Oyunlarınızı şey yapacağız. Ne, ne yani E A? Nereye ulaşıyor? Haliyle onlar da Amerika'daki daha küçük ölçekli ulaşabilecekleri toptancılara gidiyorlar. O toptancılardan fiyat alıyorlar, fiyatlara bakıyorlar, o fiyatlarda ne kadar satabileceklerini falan böyle tartıyorlar ve en sonunda bir toptancıyla anlaşıyorlar. Aslında anlaştıkları toptancının ana odağı oyun değil. O anlaştıkları kişiler asıl parayı yetişkin filmleri satarak kazanıyorlar.
Bak sen şişeye.
Ama nasıl olduysa işte araya oyunla sıkışmış falan.
Bak işte.
Hani o yüzden de bu iki adam gidip diyor ki biz bu arada sıkışan oyunlara talibiz.
Al.
Yetişkin filmi satan firma da bakıyor, okey tamam alın bunu Polonya'da satın diyor.
Bak işte.
Bu sayede Amerika'dan ilk parti ürünlerini getirmeye başlıyorlar.
Bu ikilimizin planı Amerika'dan getirdikleri bu oyunlara lehçe, kapak ve rehber hazırlayarak satmak. Bir şekilde böyle korsan oyunların önüne çıkmaları lazım. Kullanıcılardan daha fazla para isteyecekler. Tüketiciyi böyle bir kancalaman gerek. O yüzden de çözüm olarak oyunları alıp lehçe, kapak ve rehberi çakıyorlar. O dönem Polonya'daki korsan oyun kültürü arasından bu şekilde sıyrılma çabaları var ve nispeten de başarılı oluyorlar. Kullanıcıların dikkatini çekiyorlar. İlkel de olsa aslında bir yerelleştirme yapmayı başarıyorlar. Bu yapıyı kurduktan sonra böyle Marcin ve Michal ikilimiz böyle bu işletmeyi, bu yapıyı bir adım daha öteye taşımak istiyor. Az da olsa bilinen Batı oyunlarını Polonyalı oyuncular için tamamen yerelleştirme çabasına giriyorlar. Bak bu yerelleştirme yalnızca altyazılar falan menüler değil ha. Dublajları da içeren bir yerelleştirmeden bahsediyorum.
Oha.
O dönemde Polonya için yerelleştirilmiş oyun sayısı bak gerçekten sıfır. Ortada böyle bir sektör yok. Sene daha kaç senesi yani iki bin bile değil. Dublaj ekleyeceksin. Yani
Bizde hala yok.
altyazı falan zaten
Yani hala sayılı hayvan gibi. Ali yemeyeceğim yemeyeceğim vallahi ya, almayayım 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 almayayım. Almayayım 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 almayayım. Almayayım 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 almayayım. Yemek yemeyeceğim ya, yayındayım. Yemeyeceğim. Sonra yerim ben yayından çıktıktan sonra. Almayayım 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 almayayım. Kapıyı kapatsana. Al hey! Orospu ya.
büyük olay, bir de dublaj ekleyeceksin yani düşün. Ses sanatçılarıyla konuşuyorlar, stüdyolarla konuşuyorlar falan ve bir şekilde bu işi oldurmayı başarıyorlar. Yani C D Projekt bu yerelleştirme hamlesiyle Polonya'da olmayan bir kültürü oldurmayı başarıyor. Bunun üzerine de yıllar boyunca kendilerini döndürecek kıvamda satış yapmaya
Çok güzel lan bu arada hikaye Efes. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Seni küçük orospu.
Abi mükemmel, so epic and incredible man.
Okay.
devam ediyorlar. Çok çok da büyümüyorlar, işler de batmıyor, kıvamında gidiyor her şey. doksanlı yılları geride bırakıp böyle iki binli yıllara yaklaşırken C D Projekt biraz daha büyük balıkları kovalamaya başlıyor. O dönem birçok oyun firmasıyla oyunların Polonya dağıtım hakkı için görüşme halinde. Adı bilinen oyun firmalarının Polonya'daki resmi dağıtıcıları olmak istiyorlar. Tabi Electronic Arts, Activision gibi büyük firmalarla anlaşma seviyesine çıkamazlar. Öyle bir şeyin imkanı yok da. Orası biraz derin sular. Ama yine de adı sanı bilinen Fallout gibi güçlü bir markaya imza atmış olan oyun firması Interplay ile oturup konuşmayı başarıyorlar.
Oh wow.
Bu konuşmanın sonucunda da Interplay'den ilk sözleşmeyi kapıyorlar. Bu ilk sözleşme Dungeon Keeper iki adlı oyunun Polonya hakları üzerine. İşte almışsın sözleşmeyi, Dungeon Keeper ikiyi satacaksın, çok heyecanlısın falan. Fakat işi patlatıyorlar. Maalesef altından kalkamıyorlar işin. Zarar ediyorlar. Yani tahmin ettiklerinden çok daha az satıyor oyun. O yüzden ellerinde bayağı bir oyun kalıyor. Buradaki başarısızlıkların en büyük sebebi Polonya'nın henüz korsan oyun olayından tamamen kurtulamamış olması aslında.
Aa.
Oyuncu topluluğunun çok büyük bir kısmı hala daha korsan oyunlarla haşır neşir. Sağlam sayılarda orijinal oyun satmak, pahalı ürün satmak falan nispeten zor bir iş. Oyun bilinen bir oyun da olsa, marka bilinen bir marka da olsa öyle pat diye koyup çok iyi satamıyorsun. Ama bak tüm bu korsanla mücadeleye rağmen C D Projekt pes etmiyor. Tekrar Interplay'in karşısına çıkıyorlar ve bu kez de Baldur's Gate isimli oyunun Polonya dağıtım haklarını istiyorlar. Interplay de diyor ki oğlum bakın siz önceki oyunu satamadınız. Bu Baldur's Gate büyük oyun yani satamayacaksanız size vermeyiz.
Bana bakın lan.
Marcin de bunun üzerine itiraz ediyor. Biz satarız diyor. Interplay de diyor ki oğlum korsan oyunu herkes sizde satamazsınız. Marcin inat ediyor. Satarız lan diyor. Hatta diyor garanti veriyoruz.
Satarız.
Marcin coşuyor. Size üç bin adet oyunun satılacağını garantisini veriyoruz diyor. üç bin o dönem için bayağı ciddi bir sayı bu arada Polonya'da.
Kralına selam ver lan.
Şunu söyleyeyim hatta C D Projekt'in o güne
Selam kral.
Kime diyorsun lan onu yarrak?
Sana diyorum lan. Sana.
Olay
Ne yapıyorsun sen?
Sana ne oğlum? Sana ne? Sen
Lan oğlum terbiyesizliğin lüzumu yok lan.
Oğlum hayırdır lan, hayırdır.
Hayırdır lan, hayırdır. Kripto Eray hayırdır amına koyayım.
Ha, eyvallah bro. Onu dedin, kalbimi aldın, gönlümü aldın.
Ne yapıyorsun hacı?
Hacı ne yapayım ya? Sesim
Bugün iyi ama kahvaltı fenaydı.
İyi güzeldi ya vallahi, iyi yaptık harbi.
Orası bana bir de dün diyor ki kalkarız ya.
<laughs> Ben üçte uyandım amına koyayım.
Bana diyor ki on bir on iki gibi uyar mı sana diyor. Uyar diyorum. Ben kalktım sabah onda. Bu orospu çocuğu <laughs> kalktı saat üçte.
Ama Oğuz'um niye ama yaptım öyle, söyleyeyim sana. Söyleyeyim mi?
Neden kardeşim?
Kanka ben dün altıda uyudum.
Neden?
Nedenini sorma be Oğuz'um. İyi değilim.
Sen bir şey diyeceğim. Ben dün Kemal'in yayında bir şey dedim.
Ne dedin?
Ortalama bir Kemal izleyicisi Kemal yayını gece açtığı vakitte altıda, sabah altıda uyur dedim.
Evet.
Yanlış mıymışım?
Doğruymuşsun. Ben en son Kemal'in yayında e, Kemal'e zorbalık yapıyordum, sonra gittim uyudum.
Ben okuyorum oğlum, okuyorum. Gerçekten okuyorum yani.
Bu Twitch'in şeyisin sen ha.
Ben okuyorum. Bak şakasız okuyorum yani. Sen ne yapacaksın şimdi?
Sana ne lan?
Eyvallah bro. Sen oğlum bir şey diyeceğim lan Eray. C D Projekt Red var ya, Witcher'ın yapımcısı.
Ha. Evet.
En başta korsan oyun satıyormuş amına koyayım.
Ya amına koyayım, bunu biz yapınca linç atıyorlar.
Ya bro öyle mi?
Biz de yapak bu işe gerek.
O anlamda mı? Daha ortada korsan oyun yokken korsan oyun satıyormuş, anladın mı?
Olabilir abicim, olabilir. Yine bir emeğe bir saygısızlık var yani burada.
E sen ortada korsan oyun varken korsan oyun satalım diyorsun ya.
Niye onlar yapınca bir şey olmuyor da biz yapınca mı bir şey oluyor? Oğlum bu siz var ya.
Kanka tamam da bak adamların başka çaresi yokken bunu yapıyorlar.
Yok oğlum.
Sen direkt...
Yok oğlum siz
Ha.
siz zaten direkt böyle şey olmuşsunuz böyle. Millet yapınca okey, biz yapınca amına koyayım. Ayıp ayıplarlar, ayıp olur filan oluyor.
Oğlum adamlar garibanla. Siz öyle misiniz?
Bro korsana bir dur de Eray.
Orası söz geçen H D film. <laughs>
<laughs> Sinema diye yedirdiniz değil mi bizi?
Oğlum geçen geçen e, e, oğlum ve <laughs>
Orospu çocuğu onu niye söylüyorsun? Ne yapayım? Disney Plus'ım yok. Disney Plus Türkiye'ye gelmedi. Ne yapayım?
ya oğlum geçen Venom izledik, şey diyor amına koyayım. Oğlum buraya Venom gelmiş, enayi miyiz biz, niye gittik diyor amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Bana dedi laflara bakıyor orası çocuğu.
Ya sus, hepimiz diyecekler. Sus bak ne güzel gittik sinemada izledik biz o filmi ya.
<laughs> Barabas.
Barabas.
Hani ben.
Oh, I saw what somebody love. Oh, seven and love.
Oğuz abi bugün Obayana var mı ya?
kadar
Bugün Obayana yok aslan da Sea of Thieves var yersen.
Siktir git abi.
Eyvallah, senin de rengin belliymiş. Kahperengi.
Yok oğlum ben seni her oyunda izliyorum abi bu arada.
Eyvallah can, ben de seni her oyunda izliyorum şakasız.
Eyvallah bro. Eyvallah.
Orucu bedava abone oluyorum bir de.
Sattığı, en çok sattığı oyun iki bin adet satmış.
Ne diyorsun?
Eray. Ya e, sen yat açacağım bugün.
He.
Akşam akşam patronla konuşmamız lazım.
Yönetim ekibi
Bak.
kim?
Büyük patron.
Yo tamam konuşalım gel söyle.
Ben saat sekizde kapatacağım yayını. Saat sekiz sekiz buçuk gibi e, direkt arayalım patronu.
Tamam.
YouTube işi.
Öyle mi diyorsun?
YouTube işine onay veriyoruz artık.
Yo yo benim
Başlıyoruz. Diğer ay. Diğer aydan itibaren başlıyoruz.
ananı
Kasım'dan itibaren.
O zaman chatte bir, bir donate falan açalım bari, bir yardım falan etsinler.
Evet, bir donate bar açalım. yüz elli bin dolar toplamamız lazım chat.
Aynen kameraman o bu şu bu. Hani
Kameraman falan, kamera falan. Sunorema beş kişi abone etmiş. Sunorema kendi de abone olmuş. Çok teşekkür ederim. Skyflex on yedinci ay. Eren Gezer sekizinci ay. Bay bay diyorlar kanka.
yani arkadaşlar biz ailemiz için yapıyoruz bu tarz şeyleri.
Ailemiz için yapıyorduk da neyse abi, eyvallah.
Eyvallah.
Demet dördüncü ay tarhana çorbası.
Eyvallah. Tamam biz biz veririz abi.
Eyvallah, bizim cebimizden çıksın abi, tamam abi. Ayamasa beşinci ay. Goodness abone olmuş. Ne oldu bana usta? üç T L. Usta ananı sikim usta. Just Eagle sekizinci ay. Rintintin sekizinci ay. White Angel dördüncü ay. Quilon yedinci ay. Bora F P S on altıncı ay. Memo beşinci ay. Bebele Crocs beşinci ay. Bne Tamer beşinci ay. Mert ve yüz bit. Eren Camcı yüz bit. Başka kaçırdığım bir şey yoksa devam ediyorum kes.
Bu diyor ki üç bin adet satacağız garanti.
Yarın YouTubers Life ikiyi oynayacağız. Yarın YouTubers Life iki oynayacağız.
Bir de işin sıkıntı tarafı şu, garantiyi verdin, oyunu satamazsan masrafı cebinden karşılayacaksın. Ve öyle bir para yok yani, o maliyeti karşılayamazsın.
Tabii canım, bunu da karşılayacaksın yani.
Bayağı şirket batar yani. Ama yine de Interplay bu garantiyi alınca tamam diyor, biz okeyiz, o zaman sizle devam edeceğiz. Bunlar da diyor biz üç bin oyun satacağız, sözler veriliyor, garantiler veriliyor, anlaşmalar yapılıyor. Ve Interplay anlaşma doğrultusunda ilk etapta on sekiz bin tane oyun yolluyor C D Projekt'e.
Hadi bakalım ne yapmışlar?
Hepsini satın diye yollamıyor ama böyle fazla yollarlar zaten.
on sekiz.
Satılamayanlar kalır falan ama oradaki olay üç binin satılması on sekiz bin içerisinde. Kritik konu üç bin. üç bini sattın yırttın, satamadın geçmiş olsun.
Oha.
Tabii Marcin ve Michal daha önce üç bin adet oyun satmadıkları için kolları sıvıyor. Ekstra bir çalışmaları gerektiklerinin de farkında. İlk iş yerelleştirme işi. Daha önceden yaptıkları yerelleştirme çalışmaları sayesinde o işte tecrübeli oldukları için işin o kısmını hemen bağlıyorlar. Baldur's Gate için kendi dillerinde lehçe, dublaj ve altyazıyı hazırlattırıyorlar. Ama bu tek başına yetmez diye daha da abanıyorlar. Kesin satması lazım diye kutuyu iyice bir şişirmek istiyorlar. Hani orijinal alan adam böyle maşallah ne aldım lan ben falan desin <laughs> tribindeler. Bu yüzden de oyunun kutu tasarımına girişiyorlar.
Tamam.
Özel bir kutu hazırlıyorlar oyun için. Kutunun içerisinde kaliteli kağıda basılmış büyükçe bir harita planlanıyor. Onun dışında Dungeons and Dragons'ın masaüstü oyununu ekliyorlar. Hani Baldur's Gate'le Dungeons and Dragons'ın kutu oyunu direkt bir bağ yok ama işte hani kutu daha cafcaflı olur, satışlar artar diye ne buldularsa koyuyorlar.
Ha, mantıklı, mantıklı.
Masraftan kaçmak gibi hiçbir düşünceleri yok çünkü üç bin satış garantisi verilmiş.
Aleykümselam Sunarem, hoş geldin kral.
Yani artık kumar oynanmış. Bu saatten sonra masraftan
Ee, Canım anam.
kaçılmaz diye basıyorlar. Ve sonuç olarak da abiler, ablalar, kardeşler üç bin adet satışı yakalıyorlar lan. Harbiden yakalıyorlar. Emeği yapıyorlar, veriyorlar, koyuyorlar ve o korsan oynanan dünyada, Polonya'da üç bin adet orijinal satıyorlar.
Helal olsun.
Korktukları şey başlarına gelmiyor. Hatta işin daha güzel tarafı oyunun batıdan gelen korsan versiyonları satmıyor da iyi. O korsan versiyonlar yerine insanlar orijinali almaya başlıyorlar. Bu üç bin adet satış daha sonra on bini buluyor. Sonra yirmi bini buluyor. Derken hayatında iki bin adetten fazla orijinal oyun satmamış C D Projekt elli bin tane satıyor bunda. elli bin. Tabi bu satışta Baldur's Gate'in çok iyi bir oyun olması da önemli bir kriter.
Oha!
İnsanlar bu oyunu almak istiyor. Hatta önceleri herkes daha ucuz diye korsanını alıyor.
elli bin mi satıyor?
Fakat korsanda böyle iğrenç bir kalite var. Hani dil seçeneği kaliteli değil, kutuda özel bir tasarım yok, fiyat farkı var ama içerik olarak da çok bir fark var. Hani C D Projekt öyle bir dublaj çalışması, öyle bir kutuyu cilalama yapmış ki para verip daha iyisini alasın geliyor bu oyunda.
Korumaları düzelttim.
Oyun da kaliteli olunca millet elini cebine atıyor. Yani C D Projekt öyle bir üründe değer katıyor ki hani bu sayede belki de Polonya tarihinde ilk kez bir oyun korsanından daha fazla satıyor.
Kalanla tatile gittim.
Marcin'in kendi anlattığına göre abi satış yaptıkları ofisin önünde uzun kuyruklar varmış. Bu kuyruklarda da yumruk yumruğa kavgalar olmuş. Hani millet oyunu önce almak için birbiriyle böyle yumruklaşmış yani. O derece bir çılgınlık yaratmış. Özetle Baldur's Gate çıktığı yıl Polonya'da elli binden fazla sattı ve böylece C D Projekt Polonya'nın büyük oyun dağıtım firmalarından biri haline geldi. Bölüm dört. Daha da büyük oynamak. İşler C D Projekt için yükselişe geçti.
Hadi bakalım.
Interplay ile diyaloglar sıkı fıkı, yeni oyunların dağıtımı için C D Projekt'teki bu ikili heyecanlı, özellikle de söylentisi dolaşan Baldur's Gate'in yeni oyunu için iştahlılar. Interplay'de bu iştahın farkında, iyi bir partnerlikleri var, satışlar güzel gitmiş, yeni Baldur's Gate oyunu geliyor, onu da C D Projekt'te göstermek istiyorlar ve o yüzden de ofislerine davet ediyorlar. Ve o davet sırasında da Baldur's Gate'in yeni oyunu Dark Alliance'ı Marcin ve Mihal'e gösteriyorlar. Marcin ve Mihal gördüklerinden çok etkileniyor etkilenmesine de ortada bir sıkıntı var. Bu gösterilen Dark Alliance önceki Baldur's Gate gibi bir P C oyunu değil. Bir PlayStation iki oyunu. Ve Polonya'da PlayStation iki kullanan insan yok gibi bir şey.
Hassiktir.
Konsol kullanan yok. Marcin ve Mihal diyor ki sıçtık.
Hassiktir.
Oyunu beğeniyorlar. Oyunu Polonya'da satmak istiyorlar. Gene çok iyi rakamlara satabileceklerini de biliyorlar ama oyun sadece PlayStation ikide var. Hemen üzüntülü bir şekilde Interplay yetkililerine bunun P C versiyonu çıkmayacak mı diye soruyor Marcin ve Mihal. Interplay de bunun üzerine diyor ki bizim buna ayıracak bir kaynağımız yok. Yani çıkmayacak. Tabii bizim ikili üzgün. Bizim ikili bitmiş. Biz bunu satamayız.
E ne yapacaklar? Ne olacak, ne olacak, ne olacak?
PlayStation iki kullanan yok diye karalar bağlamış. En güvendikleri yer Baldur's Gate belki de.
Ee, zor.
Bunun P C versiyonu bize lazım diye ağlayacak noktaya gelmişler. Interplay de bunların üzerine fark etmiş olacak ki P C versiyonunu istiyorsanız neden siz yapmayı denemiyorsunuz diye öneride bulunuyor. Biz mi diyorlar? Evet siz yapın o zaman P C versiyonunu diyor Interplay.
Oha.
Marcin ve Mihal bu teklif karşısında bir anda aşırı gaza geliyorlar ve tereddüt etmeden şak diye teklifi kabul ediyorlar. Tamam lan biz yaparız o zaman diyorlar. Polonya'da oyun dağıtan bir firma iken bir anda Dark Alliance'ın dünya çapında P C portunu yapacak teklifi kabul ediyorlar. E bu adamlar oyun yapmayı biliyorlar mıydı? Hayır. Bununla ilgili bir altyapıları var mı? Yok. Bunu bilen biriyle çalışıyorlar mı?
E nasıl yapıyorlar?
Yok. Oyun yapmayı ciddi ciddi düşünüyorlar mıydı? Yani kafalarında vardı ama hani ticarete dökmeyi Hemen düşünmüyorlardı. E nasıl olacak lan bu iş? Tamamen bodoslama bir şekilde bu işe girişmişti bu ikili. Ama bu bodoslamanın sonucunda ortaya Witcher bir, Witcher iki ve Witcher üç çıktı. Sonra da Cyberpunk işte. Ve şu anda da oyun dünyasının en çok kazanan en büyük şirketlerinden biri C D Projekt Red. Bir dakika lan, Dark Alliance'ın P C port derken Witcher'a nereden geldi konu? O da başka videonun konusu olsun efendim. Çünkü bu biraz C D Projekt'in çıkış hikayesi.
Bak işte ya.
Hani oyun yapmaya nasıl karar verdiklerinin hikayesi. E ama bir sonraki videoda da bu oyun yapma süreçlerinde nerede sıçtılar, nasıl bağladılar,
Abi ama burada da bırakılmaz ki ya.
Bak işte.
nasıl ilerlediler onları da anlatmak istiyorum. Önümüzdeki haftalarda çok ara vermeden e, onu da anlatacağım. Öyle bir videoda
Abi burada bırakılır mı Enis abi, bu burada bırakılır mı ya?
yapalım istiyorum yani. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Yani şu an boşlukta gibiyim ha.